Evet çocuklar, hayat bilgisi ders kitabımıza başlıyoruz. Ee, kitabımızın ilk konusu, ilk teması, birinci teması okulumuzda hayat. İlk konumuzda kendimizi tanıtıyoruz. Evet, önce biraz yazalım. Sonra bol bollardan etkinlik yaparak dersimizi pekiştireceğiz. Evet, herkes defterini açıyor. Hayat bilgisi defterini. Evet, yazıyoruz. Birinci tema okulumuzda hayat. Baş harfleri büyük, diğerleri küçük. Çünkü hepsini büyük yazarsak sığmayacaktır. Biraz da sizin için zor olacaktır. Bu şekilde yazalım. Tamam. Evet. İlk konumuz neydi? Kendimizi tanıyoruz. Şimdi çocuklar, hepimizin kendine özgü özellikleri vardır, değil mi? Evet, dış görünüşümüz birbirinden farklı. Bazı benzer yan-, yanlarımız olabilir ama dış görünüşümüz hepimizin birbirinden farklı. Zaten dış görünüşümüze biz fiziksel özellik diyoruz. Bu temada zaten öğreneceğin en kritik kavram fiziksel özellik. Tamam mı yavrum? Fiziksel özellik. Fiziksel özellik ne demek? Aynaya şöyle baktığında kendinde neler görüyorsun? Saçının rengi, boyun, kilon, gözlerinin rengi, teninin rengi senin fiziksel özelliğin, dış görüntün. İşte öğretmenim ben yemek yemeyi seviyorum. O benim fiziksel özelliğim mi? Aynaya baktığında yemek yediğini sevmek görünüyor mu? Görünmüyor. Ya da öğretmenim ben top oynamayı seviyorum. Bu benim fiziksel özelliğim mi? Aynaya baktığında top oynamayı sevmek görünüyor mu? Ya da öğretmenim ben, e, işte, e, kitap okumayı seviyorum. Bunlar fiziksel özellik değil. Fiziksel özellik aynaya baktığımızda kendimize gördüğümüz şeyler. Tamam mı? Aslında bunlar bir, e, e, bir kendimizi tanıtırken de, tamam mı? Fiziksel özelliklerimiz, işte boyumuz, kilomuz, gözümüzün rengi, saçımızın rengi. Kendimizi bir başkasına tanıtırken de, e, kullandığımız özelliklerimiz. Zaten işte kendimizi tanıtırken adımızı söyleriz, soyadımızı söyleriz, yaşımızı söyleriz, sınıfımızı söyleriz, okuduğumuz okulu söyleriz. Tamam mı? Kendimizi tanıtırken bunları söyleriz ve dikkat ettiyseniz kilomuzu, yaşımızı falan söylerken aslında biraz fiziksel özelliklerimizden de bahsetmiş oluyoruz. Her neyse, şimdi yazdıkça daha iyi anlayacağız. Kendimizi tanıyoruz, yazdık. Bir, e, bir parmak boşluk. Hepimizin kendine özgü özellikleri var demiştim. Yazalım. Hepimizin kendine özgü özellikleri vardır. Herkes benimle birlikte yazıyor. Evet. Aynaya baktığımızda Aynaya baktığımızda, tamam mı? Neyi görüyoruz? Dış görünüşümüz değil mi? Aynaya baktığımızdaki dış görünüşümüz, dış görünüşümüz bizim neyimiz? Bizim, bizim neyimiz? Bizim fiziksel özelliğimiz. Bu fiziksel özelliği kırmızı kalemle yazıyorum. Önemli bir kelime bu. Kavram. Fiziksel özellik. Fiziksel özelliğimizdir. Heh, dir. Evet, mesela nedir? Boyumuz, kilomuz, saçımız, gözümüz, saçımız ve gözümüzün rengi, saçımız ve gözümüzün rengi, ten rengimiz. Mesela benim ben açık tenli, beyaz tenli bir insanım. Ama Afrikalı olsaydım ten rengim ne olacaktı? Siyah ya da esmer, her neyse. Ten rengim. Ten rengimi de aynaya baktığımda görüyorum. O zaman fiziksel özelliğim oluyor. Ten rengim. Ten rengim. Ten rengi demek derimizin rengi demek, tamam mı? Ten rengi. Gibi gibi gibi. Bunlar bizim neyimiz? Fiziksel özelliğimiz. Bunlar fiziksel özelliğimizdir. Unutma. Kendimizi tanıtırken ne yaparız? Adımızı soyadımızı söyleriz. İşte yaşımızı söyleriz. Değil mi? Kaçıncı sınıfta olduğumuzu söyleriz. Sonra deriz ki ben işte top oynamayı seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Oyun oynamayı seviyorum. Şimdi sevdiğin şeyleri söylemeye başladığın anda fiziksel özellik olmuyor. Aynaya baktığında sevdiğin şeyler görünmüyor, değil mi? Heh. Böyle sev, e, hoş, yapmaktan hoşlandığın, sevdiğin şeyler ise senin, senin kişisel özelliklerin, yeteneklerin oluyor. Tamam mı? Senin kişisel özelliklerin, yeteneklerin oluyor. Yapmaktan hoşlandığın veya hoşlanmadığın. Top oynamayı severim ama işte ne, ne diyeyim, resim yapmaktan hiç hoşlanmam. Hoşlandığın da hoşlanmadığın şeyler de senin kişisel özelliklerin, yeteneklerin. Hoşlandığın ya da sevmediğin şey, se-, sevmediğin şeyler de kişisel özelliğimizdir.
Aynaya baktığında göremezsin kişisel özelliği. Kişisel özelliğimizdir. Aynaya bakınca görünmez. Değil mi? Aslında bunlar birazcık yeteneklerimizdir de. Aslında kişisel özelliklerimiz biraz yeteneklerimizdir. Yeteneklerimizdir. Mesela bazısı çok güzel ne, ne yapar? Kitap okur. Bazısı çok güzel resim yapar. Bu da yetenek değil mi? Bazısı çok güzel yemek yapar. Mesela ben. Bu da benim yeteneğim. Aslında kişisel özelliklerimiz biraz yeteneklerimizdir. Şimdi birisiyle tanışırken adımızı söylüyoruz, soyadımızı söylüyoruz, yaşımızı söylüyoruz, sınıfımızı söylüyoruz, okulumuzun adını söylüyoruz. Fiziksel özelliklerimizden de bahsedebilir miyiz kendimizi tanırken? Evet, benim boyum şu, kilom şu, yaşım şu. Tamam mı? Hoşlandığımız şeyleri, yani kişisel özelliklerimizi söyler miyiz? Evet. Söyleriz. Yeteneklerimizi söyler miyiz? Evet. Söyleriz. Şimdi bu, herkes bunu deftere yazsın. Fiziksel özellik diye şöyle yan başlık yazalım. İşte göz. Herkes gözünün rengi yazsın. Ondan sonra herkes gözünün rengini buraya yazsın. Tamam mı? Göz. Ondan sonra saç. Herkes saçının rengini yazsın buraya. Ondan sonra boy. Herkes boyunu yazsın. Benim boyum bir yetmiş sekiz santimetre. Herkes kendi boyunu buraya yazsın. Tamam mı? Gözünün rengi, saçının rengi, boyu. Ondan sonra zayıf mı, şişman mı, kilolu mu? Onu da yazabilirsin istiyorsan. Bunlar bizim fiziksel özelliklerimiz. Peki kişisel özelliklerimiz ne? Kişisel özelliklerim. Mesela sevdiğim e, ve yapmaktan hoşlandığım şeyler. Şeyler nelerdir? Sevdiğim şeyler ya da yapmaktan hoşlandığım şeyler. Herkes iki nokta koysun ya da şöyle eşittir. Mesela sevdiğin şeyler ne? Resim yapmak. Yaz buraya. Top oynamak. Kitap okumak.
Ondan sonra yüzmek, bisiklete binmek. Sırala hangisini seviyorsan. Gerçekten kendi sevdiğin şeyleri yaz. Bebeklerinle oynamak, oyuncaklarınla oynamak, arkadaşlarınla oynamak. Bunlar senin kişisel özelliğin. Sevmediğin şeyler de ki senin kişisel özelliğin. Sevmediğin şeyler yaz. Sevmediğim şeyler. Mesela ben korku filmi izlemeyi hiç sevmem. Ondan sonra yalanı ve yalan söyleyen insanları sevmem. Ondan sonra sevmediğim şeyler. Yüksek sesle müzik dinlemeyi sevmem. Acı yemek yemeyi sevmem. Mesela sevmediğim şeyler. Bunlar da benim sevmediğim şeyler. Sen neleri sevmiyorsun? Yaz, sırala kendine göre. Evet, bunlar bu deftere böyle yazılıyor. Tamam mı? Resmi de çekilip bana atılıyor en güzel yazımızla. Şimdi geldik buraya. Bol bol hayat bilgisi. Bol bol hayat bilgisi. Herkes açtı. Evet. Şurayı herkes okusun evde. Burayı okuma ödevi veriyorum sana. Oku. Evet, etkinlik bir. Aşağıda fiziksel özellikleri verilen çocukları bulup görsellerin altına isimlerini yazalım. Şimdi üç tane çocuk var. Emir, Tamer, Murat. Bakın burada. Emir kahverengi gözlü, zayıf, kıvırcık saçlı, uzun boylu. Kıvırcık saçlı, uzun boylu. Zayıf, kahverengi gözlü. İşte Emir bu. Buldum bunu. Anladın mı? Evet. Bunu ben yaptım. Ta- Tamer'le Murat da senin ödevin. Hadi bakalım. Etkinlik iki. Aşağıdaki tabloyu kendi özelliklerimize göre dolduralım. Şimdi burayı kendi özelliklerine göre dolduracaksın. Tamam mı? Herkes adını yazsın, soyadını yazsın, yaşını yazsın, saç rengini yazsın, göz rengini yazsın. Boyunu, kilosunu bilmiyorsa annesine sorsun, yazsın. Cinsiyete erkekler erkek, kızlar kız yazıyor. Saç tipi, saç tipi ne? Nasıl bir saç tipi var? Bak, kıvırcık saçlı mısın? Yukarıdan ipucu al. Kıvırcık saçlı mısın? Ondan sonra ya da e, düz saçlı mısın? Dalgalı saçlı mısın? Kısa saçlı mısın? Uzun saçlı mısın? Saçlı mısın? Bunu yazıyorsun. Buraya saç tipin. Mesela benim saçlarım dalgalı ve uzun. Ve e, rengini de yazabilirsin aslında. Tamam mı? Gerçi pardon, saç rengini buraya söylemiş. Rengini yazma. Saçının tipini söyle. Uzun mu, kısa mı? Dalgalı mı, kıvırcık mı, düz mü? Anladın mı? Ten rengi, ten rengi. Evet, esmer olanlar işte e, siyah, beyaz tenli olanlar benim gibi beyaz yazabilir. Tamam. Ten rengi derimizin rengi. Herkes kendine göre burayı dolduruyor.
Doğru yanlış. Doğru yanlış. Burada neye geçtik? Satır at, şey sayfa atladık. Evet. Burayı da yapacağız. Diğeri farklı konu. Doğru yanlış. İnsanları birbirinden ayıran fiziksel ve duygusal özellikler vardır. Doğru mu? Evet, doğru. Bu doğru. Kendimizi tanıtırken gereksiz cümleler kurmamalıyız. Doğru mu? Doğru. D yazacağız. Boyumuz ve saç rengimiz fiziksel özelliklerimizden bazılarıdır. Evet, bizim aynaya baktığımızda boyumuzun ve saçımızın rengi fiziksel özellikleri. Doğru. Büyüdükçe yeni beceriler kazanmayız. Yanlış. Büyüdükçe yeni yeni beceriler kazanırız. Mesela okuma yazma becerisi kazandın, bisiklete sürmeyi öğrendin, top oynamayı öğrendin. Bu yanlış. Kendimizi tanıtırken bizi dinleyenlere bakmadan konuşmalıyız. Yanlış. Çocuklar, en önemli şey bir konuşurken yere bakma, yere bakmak. Aman yanlış söyledim. Ee, konuşurken, kendimizi tanıtırken en önemli şey karşımızdakinin gözünün içine bakmak. Yere bakmayacaksın. Başka tarafa bakmayacaksın. Sen seninle konuşan adamın yüzüne bakacaksın. Seni dinleyenlerin yüzüne bakacaksın. Tamam mı? Bazen tahtaya çıkardınız, soru sorardım, yere bakardınız. Yanlış, yere bakmayacaksın. Soru soruyorsa öğretmen, öğretmene bakacaksın. Arkadaşlarına tahtaya kalktın, bir, bir şeyler anlatıyorsun, arkadaşlarına bakacaksın. Bu yanlış. Kendimizi tanıtırken bizi dinleyenlere bakmadan konuşmalıyız. Yanlış. Etkinlik dört. Kartlarda fiziksel özellikler ve yapabildiğimiz işler verilmiştir. Okuyalım, sınıflandıralım, uygun olanları sayı numaralarını yazalım. Fiziksel özellik, yapabildiğimiz işler. Şimdi bağcıklarımızı bağlayabilmek fiziksel özellik mi? Benim fiziksel özelliğim mi? Bu benim yeteneğim, becerim. Yetenekler, beceriler de kişisel özelliğe girer. Söylemiştim bir önceki derste yazarken az önce. O zaman bu bir. Zaten yazmış bak biri buraya, gördün mü? İki. Kıvırcık saçlı olmak. Saçımızın tipi, rengi bizim aynaya baktığımızda gördüğümüz şey, aynaya baktığında gördüğün şey senin fiziksel özelliğin dedim. O zaman ikiyi nereye gelecek? Fiziksel özelliği zaten yazmış. Bu ikisini zaten yapmış. Sıra bunlarda. Gözlük kullanmak. Gözlük kullanmak. Gözlük takarsan fiziksel özellik. Aynaya baktın, gözlüğü gördün. Fiziksel özellik. Kıyafetlerimizi dolaba asabilmek. Evet, bu fiziksel özellik mi? Aynaya bakınca dolap, kıyafetleri dolaba asılı görebiliyor musun? Bu senin yeteneğin, boyun uzamış. Ve artık askıyı o demire takabilmeyi öğrenmişsin. Yetenek olmuş artık sende. Yeteneklerimiz yapabildiğimiz işlere girer. Dördü buraya yazacağız. Annemize yardım etmek, bu da yetenek. Fiziksel özellik değil. Zaten fiziksel özelliğin kilit anahtar şeyi aynaya baktığında gördüklerin fiziksel özellik, diğerleri kişisel özellik, yetenek. Yapabildiğin şeyler.
Uzun boylu olmak. Boyunun uzun olması senin fiziksel özelliğin. Evet, aynaya baktığımda uzun o boylu olduğumu görüyorum. Buraya yazacaksın. Beyaz tenli olmak, tenimin rengi, saçımın rengi. Bunlar benim aynaya baktığımda gördüğüm şeyler, fiziksel özellik. Kitap okuyup anlatabilmek. Kitap okuyup anlatabilmek benim yeteneğim, benim kişisel özelliğimdir. Yapabildiğim şeylerdir. Onu buraya yazacağım. Yeşil gözlü olmak. Gözümün rengini aynaya bakınca görüyorum. Yeşil gözlü olmak benim dış görünüşüm. dokuzda buraya yazdım. Fiziksel özellik. Evet, bunları da yapıyorsunuz. Tamam mı? altıncı sayfayı da. Evet, yediye geçmeyin ama. yedi bireysel farklar konusuyla ilgili. Hadi bakalım. Herkes ödevini yapsın, bitirsin, resmini çeksin, göndersin.